Online merter nokta com'a üye dükkanlar en yeni modellerini üretildiği gün müşterileriyle buluşturarak siparişlerini alıyor ve birkaç gün içinde müşterilerine ulaştırıyor.
Bizim e, müşteriye ulaşırken e, kampanyaya e, soktuğumuz ürünlerden müşterinin haber, haberi olmuyor veya ürünü göremiyorlar. Veya biz ürünü bitirmiş oluyoruz, keşke ben alsaydım diyorlar. Ama online merter nokta com sitesini her gün açıp bakarsa bugün benim iki tane ürünüm orada kampanyada olur. Ee, yarın başka bir firmanın olur. Bunları yani kampanyalı ve sıcak ve uygun fiyatlı ürünleri çok e, günlük takip etmiş olurlar. E, bunları tabii ki satışlarına yansır.
Online merter nokta com sayesinde ticaret hızlanıyor, herkes kazanıyor.